Annemi de kurtarın.
Anneni de kurtaracağız Beyza'cığım.
Depremin yıktığı illerden biri olan Hatay'da çocukları enkaz altında kalan o babanın cebimde bisküvi var yiyemiyorum, çocuklarıma verecektim sözleri hepimizin yüreğini dağlamıştır.
Cebinizde ne var? Bisküvi var, yiyemiyorum. Üç günden beri yiyemiyorum. Çocuklarıma verecektim. Bisküvi çocuklarınıza mı vereceksiniz?
Unutmadık. altı Şubat iki bin yirmi üç. Asrın felaketi olarak adlandırılan depremi unutmadık. Zira yaşanan depremden sonra üzerimizde yardım elimizi uzatmanın sorumluluğu vardı artık. Birbirine kenetlenmiş gönüllerimizle seferber olduk.